Aa, kaldırıldım. Aa, kafam şeye bağladılar. İki saat öncesi. İşte bu şey. Biz şu an bu mailleri bize atan. Şimdi ilk oyuna mail atıyoruz. E normalsiniz siz. Aa, siz beni az önce kaldırıp şey koyan adamsın sen. Pip pip tüh sizin kalıbınıza. Bu kim? Şey bu Sub-Zero. Ha delirdi. Ah merhaba. Aa. Kardeşim sana neler oldu? Ağzına yüzüne neler sokmuşlar sen öyle. Aa, mail attığımı yakaladılar. Morfogenik bilmem ne programı için gönüllü oldun dedi bana. Aa. Aa ruhlar. Aa. Ele aa, olmaz, elektrikler gitti. Elektrikler gitti. Aha ben kendim elektriklerimi açtım. Beynim. E sen yaratıktın. E öldürsene beni. Hadi öldür beni. Aa merhaba. Ben yeniyim buralarda. Hayır. Sen nesin? Git başımdan. Git. Sen sen bir değişiksin. Senin bu kollar mollar. Ah. Bir daha. Aa. Aa. Aa neyse ben de yapabilir miyim? Selam, bir anı fotoğrafı. Vlogumuza hoş... Elane haftalık bültene hoş geldiniz. Ha ölmüşüm. Sen git başımdan. Şu an zaten korkulardan korku beğeniyorum kendime. Be. Niye niye neden gelme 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 istemiyorum ya. Exit. Aa, kurtuldum, yaşasın. Aa kanına bastım. Aa senin kanında dans ederim, benimle uğraşma pislik bir daha. yirmi yedinci gün. Hastamız kontrolden çıktı. Ah en sevdiğim şey. Yahni yahni. Şuradan geçeyim. <gasps> Ya bu dönüşlerde bu... Merhaba. Erkekler tuvaletine mi geldim? Oh şükür yaşasın ışık. Aa çok sevindim. Şuradan gideceğiz sanırım. Evet. Ay Allah aman benim kendi gölgemmiş ya. Hayır değilim senin. Git sana senin değilim. Senin sana hiç ait olmadım ben. Pis adam çekil git benim. Geliyorum hala arkama da bakamıyorum. Allah beni neler yapsın. Hiç bana yardımcı olacakmış. Nasıl korkmayayım sana, tipe bak. Ellere bak. Aa kaşıyım, kaşıntım var dedi. Söyle hadi söyle, derdine söyle. Sen kaşıntıya benziyorsun dedi. Aa sen mi yaptın bunları böyle? Senin adın bundan sonra şey Hodor olsun. Sen Hodor. Şimdi röntgen sonuçlarına bakarsak arkadaşımızın kaburgalarında bir yamulma var. Ve çenesine doğru bir darbe almış sanırım. Hodor. Ben burada kalsam, burada ne oldu? Ben burada takılsam. Hem burası aydınlık mı aydınlık da. Oh yiyecek et de var. Her şeyin başı sensin değil mi pislik adam? Kim? Jermaine. Jermaine Dallaire. Jermaine Dallaire. Saving. Pis bir şey. <laughs> Ya ama ya. Geçemezsin. Geçtin mi? Niye geçtin? Nasıl geçtin? Ama buradan geçemezsin ama. Ben kendimi şurada yakayım öleyim ne olur ya.
Ha ne yapıyorsun sen bana? Tamam ya sen. Aa yanıyorum. Vur! Vur tüm gücünle vur. Allah beni kahret. Yanıyorum şu. Aa cayır cayır. Oh mis gibi de koktum ha. Ha çok beklersin. Allah'ın bela. Aman. Exit. Vallahi kurtuldum. Ne oldu ama ya sen ben seni direkt karşında beni bu kadar. Ay! İskelet. Allah seni neylemeye adam. Aa, benim ağzımı yüzümü dünyamı kararttın. Bu buharı. Allah! Öl, geber, şerefsizin. Allah belanı versin, geber, öl. Oh canıma değsin. Ho. <laughs> Hodor. Şu an dünyalar çaresiz bir adamım ya. Burada saklanayım bari. Ben, ben onu korkutayım. Hadi beni göreme, bir de eğileyim. Aa, vallahi göremedi. Aa saftirik. Babuş az önce buradaydın ya. Beni korku... Ses yapma sen de. Yürüyüşe bak. Azıcık erkek düzgün sallan yürü biraz. Aman bu ne böyle kazulet gibi. Neden? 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 Meğersem her şey şeymiş. Hacı kilo mu verdin sen görüşmeyeli? Ölmüyorum daha. Öldüremiyorum da. Aa sana hareket. Bana el kol yapıyor. Arka sokaklarda neler olur? Sıkıştım. Evet sayın seyirciler, bu zehir Afrika'da bir muzun içinde geldi. Aha Herman monitörleri yirmi yedi inç Full H D. Bak oradasın değil mi? Ha değil mi? Naylonmuş. Adam sandım. Bu... Bak bak gördü beni, gördü. Allah beni gördürttü beni. Ben şurada yatağın altına giriyorum vallahi. Aman gittim ışıklı yatağın altına girdim, iyi mi? Ay yakaladı. <laughs> Aha açık kapı. Ya beni tuzağa sürüklüyor. Ay! Hey, sen kimsin? Hey selam. Aa merhaba. Kapıyı açabilir misin? Aa basket oynuyor. Kafayla basket. <laughs> Sokamadı da. Deli delirmiş. Motherfucking aşağı atlayacağız buradan. Ay sen miydin? Allah'tan görmedim ya. Heh söyle. Söyle. Elindeki bilekliklerden anlaşılacağı gibi bu hastaya düzgün bir tedavide bulunulmuyor burada derken aa arkaya. Ha, aman istediğim etkiyi yaratama. Ya aman şu sise bak. Ah. Ha kolların kopmuş senin ya.
Şaka mı yapıyorsun? Al, al geri fırlat kafayı. Al. Futbol. Aa, neden vurdun şimdi bana? Ama bak aramızda ben kötü bir şey olsun istemiyorum. Vuracaksınız mı bana? Vurmayın. Ya vurma. Aa, şaka yapıyorlar. Manyaklar var. Bully'e mi geldim ben ya? Na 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 na. Deliler deliler. Dur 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 dur. <laughs> Hayır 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 hayır. Hayır. Dur inme. Ben de koşarak tehlikeye doğru gidiyorum. Allah'ım nasıl bir cesaretlendim ben. Cesaret hapı mı içtim, ne içtim? Sen, siz düzgün, siz bana saldırmıyorsunuz değil mi? Merhaba. Merhaba. Kafamı, burnumu işinize sokuyorum ama nereye bakıyorsun? Çok uzaklara bakıyorsun değil mi? Aman manzaranın güzelliğine bak. Sen de haklısın kardeş. Şuraya bak ya Rabbi. Heh, geldik. Çekelim bunları. Ne oluyor orada? Ay içeride birini öldürüyor. Çek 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 çek. Kanot. Manyağım çünkü ben. Ha buldum. Radyoyu buldum. Kesinlikle kurtuldum. Hemen kısa dalga. Çok. Ay! Neden? Niye? Ama ha, kaçamadım da. Sen kimsin?
Waylon,
Ha bu ilk beni yakalayan.
couldn't just keep your mouth shut.
Neden kırdın lan şeyi?
Play along.
Abi oğlum. Sizi tanımak çok iyi. De.
Do me a favor and die.
Bu kim ya? Bana bir iyilik yap ve burada öl dedi. Sen nereye gidiyorsun manyak? Oraya gidilir mi lan? Öleceksin. Deli bozması. Aa bu ne? Bu sen yeni canavar mısın? Ama ama bir dakika, sen beni şimdi köşeye sıkıştırdın. Bu sayı sayıl <laughs> ya sayılmaz çok şu an şeydeyim. Aa çat diye çıkıverdi karşıma, beni köşeye sıkıştırdı. Kaçıyorum. İmdat lan o terbiyesiz pisliğin. E, an, inşallah annen ölür. Kaç kaç kaç. Buradan zıplayabiliyor musun? Zıplıyorsun. O koca koca bedeninle nasıl zıplıyorsun acaba? Adam beni yakalayacak. Elini uzatsan yakalamıştın beni. Exit. Aa sonuna geldim, yaşasın. Exit burada. Burada exit. Ben bil... Aa başka fakirsinden dedi. Senin ruhun fakir dedi. Senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister dedi. Down, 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 down. Geliyor. Seni fuck you, peace. Geldi, arkamdan geliyor. Geldi, geldi, geldi. Aman ya Rabbi geldi. Zıplayamıyorum da oraya. Buradan, buradan geçerim. Çıkış yok, çıkış yok. Sakin oğlum, sakin Eren. Sakin oğlum. Rahat, tekerlekli sahneler at yoluna. Yoluna, aman neredeyim ben? Geçtim. Ay nasıl pis bir yere geldim ben. Ay pis pis nerelere geldim. Ay.
Buradan gidebiliyorsun peki? Bu da mı bıs bıs? Aman! Elektrik hattını mı keseceğiz? Oo, çok çok şey güzel bir yere geldim. Cennet. Ah sanırsın cennet. Ama ne? Aa neler neler yapıyor terbiyesiz pislik. Kendi kendine takılıyor orada. Tüh sana. Tüh, aa, çoluk çocuk var burada. Ne yapıyorsun? Senin yaptığın şey mi şimdi? İş mi şimdi? İndir şunu. İndir şunu. Ha? Ay, tepemde birileri var. Katılabilir miyim sana? Ha bir dakika. Kim o? E ben elektriği kestim. Ay aman yine bu sefer de odundan korktum. Aa ne tırsak bir adam oldum ben ya. Buradan bir yerlerden. Ah! Ama nerede? Ya elektriksiz de çok zor aman her şeyi görmesi ya. Az önce buradaydık. Kapı. Burada. Aç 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 aç. Koş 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 koş. Bence kurtuldum. Bence beni... Eğil. Eğil vallahi eğil, dua et artık. Ben buradan başka bir şey yapamam. Aa karşıdaymış kapı ya. Ah. Sudan çıkarsanız. Aferin çocuklar, aferin. Çok yaratıcı. Aman yukarıdan ölü atmak çok yaratıcı. Yaklaşık zamanda mı geçiyor bilemeyiz. Ha, ilk defa doğal yoldan öldüm. <laughs> Ha, çok mutluyum. Din adamı olup çıkacağım ha bu oyun sonunda. Ben buradan nereye gideceğim? Gidemem bir yere. O kadar da zıplayamam canım herhalde artık. O kadar da şey değil. Ah manyak yaprağa bak geldi yüzüme çarptı. O kadar da Hüseyin Bolt değilim. Düştüm. Düşüyorum. Kalksana. Lan. <laughs> Gelme lütfen, rica edeceğim. Ha çek bunları diyor. Ha yanda kamera çıkıyor. Kardeş seni asmışlar. Ben seni uzaktan görmeseydim beni nasıl korkutacaktın Allah biliyor. Ay sen miydin? Ay iyi ki kapattım kamerayı. Dünyanın sesini yaptık. E, herkes öğrendi ben buradayım. Ya ben sizi görmek istiyorum. Beni bu kadar korkuttunuz. Siz kimsiniz? Bana yüzünüzü gösterin.
Geldi. Bana mı geliyorsun? Gel. Gel, hoş geldin, gel. Gel, hoş geldin yar. Yüreğime. Aman ne desen de. Gelmesen de. Nereye gidiyoruz? Buradan kaçtım. Aa, buldum buldum buldum, gidiş buldum. Here comes the bride mı? Sensin bride. Beni bunlar gelin mi yapacak? Aa, dünkü gibi dün. Aa, müzik de hazır. Düğün mü? Ama ben yeminimi yazmadım daha. Ne oluyor burada? Bunları çekeceğim. Bir dakika çekeceğim bir saniye ama önce olaya açıklık getirmek istiyorum. Kadır. Aa, içine kafa dikmişler. Memesinin biri de bozulmuş. Bu memeler de silikon meme. Sen gördüm, oradasın. Suyuna mı gitsem? Gidiyoruz. Ha, merhaba kocacığım, sen misin? Biri der ben seni yiyeceğim, sen benimsin. Biri der. Welcome home. Hoş bulduk. E, hoş bulduk böyle evin. Allah. Allah nelerini vermesin böyle evin. Gerginliklerden şu an kendime gerginlik beğeniyorum. Love makes a house home. Aa, aşkımız bu evi. Aa, gelinliğim yaşasın. Aa, çok mutluyum. Şimdi ben bu adamın nesini sevdim? Sevdiği kadın için savaşıyor. Osunu sevdim. Ama bir de şarkı. Aa, kıyamam. Bizim için şarkı beslemiş. Vallahi inan erkeklerden hoşlansam belki bir şansımız olurdu seninle ama. Aa, deşti beni. Nasıl bu sevgi? Nasıl sevgi bu? Böyle sevgi mi olur? Aa, ölü seviyor demek ki. Hem erkek hem ölü seviyor. Bak şimdi buradan bir yerden çıkacaksın sen ama sayılmaz. Oyun sayılmaz. Sen darling diyor bir de bana. Ben de seni seviyorum bebişim. Aa, adamın kucağına gidiyorum. Oh. Aa, ayağım kırıldı. İyiyim canım. Bebeğim merak etme. Sen... Aa, gerçek kafa. Kanı takip edeyim de bari topa... Koş, to, koşarak. Kapıların da şeylerini sökmüş. Dolapların... Ha, burada dolap var. Saklan. Belki bulamaz burada.
Darling, can't hide from me. You make yourself a gift for me. A delicacy.
Aa, aşk yuvamıza sürüklüyor beni. Aa, bu herkesle ev... Aa, ben tek değil. Adi adam. Sana verdiğim emeklere Allah kahretmesin sen. Saçımı süpürge ettim senin için. Yemedim yedirdim. Giymedim giydirdim. İşte böyle ya. Bu erkek milleti. Allah kahretmesin bu erkek milleti. Hepsi böyle. Asra bende bana geldi. Vallahi geldi, beni bağlamış. Ay! Aa, pipim.
You have amazing.
Geliyor mu? Arkamda mısın? Geliyorsun. Yürüyerek mi? Gel Aa! Yanda insanlar ne biçim asmışlar. Ya. Belki bu adam beni kesmesine izin verseydim.
Belki mutlu olabilirdik ha. Why would you do thi- Neden bunu bana yapıyorsun? Neden yapıyorum acaba? Bir düşün bakalım. Atla, atla. Hiçbir şey dinleme. Atladım kurt. Aa! Ay, ay, ay. Aa, şeyden öldüm ben. Şurada ben şurada bir kaşık suda kendimi boğayım ya. Çık. Çık aya. Aa. Ha, az önceki şeye geldik. Şu an. Nereye geldim ben? Nereye geldim? Çıkmaz odaya mı geldim? Buradan mı gelmiştim ben? Yo. Buraya girme. Ha. Ay düğünüme doğru ilerliyorum. Çık çık kardeş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bugün çok öldüm buna. Ne yapıyorum ben? Gizliden gizliye hoşlanıyor mu bu adamdan acaba? Bir yakalanıp ölüyorum. Ne yapayım, bir ilişkimize bir şans mı versem ki? Bilemedim. Ne yapsam, ne yapacağım bilemedim. A- anahtar varmış. Anahtarı görmemişim ya. Ya hiç korkmuyorum senden. Aa, ne işi var senin burada? Kaç, kaçabileceğim mi? Şurada az kaldı. Daya. Az kaldı. Hadi. Evet. Başara. Belini. Evet, son anda ya son ay çok. Nasıl karşıma çıktı? Çok gerildim. Neredesin? Aa yoksun. Ben sana dalgamı geçebilirim. Allah seni belanı versin. Senin gibi adamla evleneceğime. Kimle evlenirim? Bilemedim. Devam etmeye karar. Aa burada. Aç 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 aç. Kim? Ya nasıl yakaladın sen? Aa, aa nasıl vurdu ha?
One more. I try and I try.
Bana soruyor, nasıl? Vurma. Aa şeye saklan. Mor çatı. Mor çatı.
You can.
Merhaba. Merhaba çocuklar. Merhaba. Aa sizin memeleriniz var. Aa ne oldu?
We could have
Aa seni şey yaptım.
been beautiful.
Üzgünüm bebişim ama ben başkasından hoşlanıyorum ya. Aa ne oldu sana? Kıyamam. Kıyamam. Ben de sana karşı bir şeyler oluşmaya başlamıştı tam. Şey ne diyeceğim? Ben avukatı ararım. Aa. E, İmdat.
What kind of sick fuck would do?
Kurtul. Çıkış.
Mister Park.
Allah'ım güle güle. Sen kimsin? Aa, son anda benim kalbimi zaten aşk itom öldü benim. Kalk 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 hadi. Kurtulduk. Kalk. Kalkar mısın?
Sabah güneşi gibi açtın kalbime. Upşur. Sağ, sağ olun, spoiler verdiğiniz için sağ olun. Upşur'un arabası nerede? Geldim. Geldim, buldum. Bu. Gidiyorum. Geldim. Sana doğru. Aa bebişim. O kim? Ne yapıyorsun? Ama sen. Ha, bu Upşur'un son sahnesiyle bunun son sahnesi aynı mı acaba? Olsun. Upload.
Every one of your lies fun.
Upload. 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 Buraya kadar geldim. Buradan sonra ben bırakmam bu Murkoff'un peşini. Evet. Sen kimsin adam? Senin de suratını... Hayır sakın. Sakın cancel. E S C sakın. Enter. Enter. Upload.